Selamünaleyküm değerli dostlar. Hayırlı kandiller diyelim. Hepinizin kandili mübarek olsun ve videomuza başlangıç yapalım. İsrail medyasında Jerusalem Post'ta haber görmekteyiz. Arama kurtarma için Türkiye'ye gelen İsrail personelinin silahlarını teslim etmeye zorlandığı haberi paylaşılıyor. Aslında olay şu şekilde. Buraya gelen İsrail personeli sivildi fakat yanında silah taşımak istedi. Türk yetkililer diğer ülke ekiplerinin silah taşımadığını belirtirken İsrail ekibinden silahlarını Türk kolluk kuvvetlerine teslim etmelerini istedi. Ardından Türk yetkililer İsrail'in kendi güvenliğini sağlamak isteyen tek ülke olduğunu bir kez daha vurgularken bunun kabul edilemez olduğunu dile getirdi. İsrail ise şu açıklamayı yaptı: bizim riskimiz var, tehlikedeyiz açıklamasını yaparken İsrail elçiliğinin olaya dahil olmasından sonra silahların alındığı haberleri servis ediyor. Bu da günün önemli gelişmelerinden bir tanesi. İsrail'den provokatif bir hamle gelmiş oldu. İsrail Havayolu Şirketi de bugün on beş yıl aradan sonra Türkiye'ye gerçekleştirdiği ilk uçuşta yüz altmış beş yolcunun yanı sıra Kahramanmaraş merkezi deprem için iki buçuk ton insani yardımı taşıdığını duyurdu. İsrail Havayolu firması İsrail'e ait bir uçağın yüz altmış beş yolcuyla Tel Aviv'den Ben Gurion Havalimanı'ndan kalkarak İstanbul'a geldiği, söz konusu seferin İsrail Havayolu Şirketi'nin on beş yıl aradan sonra Türkiye'ye yaptığı ilk tarifeli sefer olduğu da not düşülüyor. Dediğimiz gibi İsrail burada provokatif bir hamlede bulunurken kurtarma ekipleri yanında silah taşımak istedi. Bir diğer haber dostlar, sık sık bu haberlere tanıklık ediyoruz. Bayraklardan da görebileceğiniz üzere Suudi Arabistan, Pakistan, Katar, Bahreyn, Yunanistan, İngiltere, Ürdün ve Amerika Birleşik Devletleri. Bu ülkeler sık sık tatbikat yapıyor. Bir kez daha resmi açıklama yapıldı. Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri Komutanı huzurunda şeklinde başlayan ifadede Doğu bölgesindeki Hava Harp Merkezi'nde Rama El Nasır iki bin yirmi üç ortak askeri hava tatbikatının tamamlandığı duyuruldu. Buna ilişkin videoya ulaştık dostlar. Video Suudi Arabistan'ın Doğu bölgesinde Hava Harp Merkezi'ndeki gelişmelere odaklanıyor. Burada büyük bir tatbikat yapılmış durumda. Uygulamalı tatbikatların verimli ve profesyonel bir şekilde gerçekleştiği duyurulurken bir kez daha Pakistan'la Yunanistan ve Katar aynı tatbikatta yer alıyor. Bir diğer haber Pakistan demişken Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif Kahramanmaraş merkezi depremden etkilenenler için Pakistan'daki çadır üreticileriyle görüşeceğini açıkladı. Başbakan Şahbaz Şerif asrın felaketi sonrasında Adıyaman'da incelemelerde bulundu. Uçakta Adıyaman Havalimanı'na gelen Şerif'i Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'yla Ticaret Bakanı Muş karşılarken Şerif burada Pakistan'dan getirilen yardımları Türk yetkililere teslim etti.
Pakistan Başbakanı Şerif, Adıyaman İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü yanında bulunan enkazdaki Pakistanlı ekipleri de ziyaret ederken kendisinin açıklamalarına da yer veriliyor. Biz Türkiye ile aile gibiyiz. Türkiye ve Pakistan bir kalbin içindeki iki millet, iki ruh gibi açıklamasını yapıyor. Pakistan arama ve kurtarma ve sağlık ekiplerinin yanı sıra kışlık çadır, battaniye ve diğer ihtiyaç malzemelerini de ivedilikle Türkiye'ye ulaştırdı. Ulaştırmaya devam edecek. Canım kardeşim Erdoğan'ın ve hükümetinin ve cesur Türk halkının yanındayız açıklamasını yapıyor. Buradaki yıkım korkunç. Aslında Erdoğan'ın bu krizin üstesinden geleceğine şüphem yoktu. Fakat buradaki yıkım korkunç. Bu bir kişinin düşünebileceğinin çok ötesinde değerlendirmesini yapıyor. Diğer haberleri aktaralım dostlar. Diğer haberimiz şu şekilde. Rusya ile Ukrayna arasında esir değişimiyle aralarında bir sivil olmak üzere toplam iki yüz iki kişinin serbest kaldığı duyuruldu. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan resmi açıklamada zor bir müzakere süreci sonrasında esir alınmış Rusya Silahlı Kuvvetlerine bağlı yüz bir askerin Kiev yönetiminin kontrolündeki topraklardan geri döndüğü açıklaması yapılıyor. Belarus'a gidiyoruz. Alexander Lukashenko bir kez daha talimat vermiş durumda. Türkiye'ye bir kez daha yardım malzemesi gönderildi. Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko'nun talimatıyla hazırlanan yardım malzemelerinin, ki bu yardım malzemeleri arasında battaniye, hijyen ürünleri, çocuk elbisesi, uyku tulumu ve diğer ürünlerin bulunduğu da not düşülmüş. Bunlar Türkiye'ye gelmiş durumda. Brezilya'ya gidiyoruz. Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinde bulunan kurtarıcı Hazreti İsa heykeli asrın felaketinden sonra Türkiye'ye destek amacıyla, ki sadece Türkiye değil yine Suriye bayrağının yansıtıldığı da belirtiliyor. Depremden etkilenen iki ülke üzerinde bu şekilde bir hamlede bulunuldu. Buradaki görüntünün Corcovado Dağı üzerinde olduğu da not düşülmüş. Rus bilim insanı Sergey Pulinis konuşuyor. Kahramanmaraş depreminden iki gün önce uyarıda bulundum. Deprem bölgesi üzerinde atmosferik anomali gözlemlendi açıklamasını yaparken bilindiği gibi Hollandalı bilim adamı da depremin büyüklüğünü tahmin etmişti. Rus bilim adamı şunları söylüyor. Nem oranı aniden neredeyse yüzde yüzden yüzde otuz beşe düştü. Bu depreme yatkın bölgelerde depremin kesin bir habercisi. Tüm bu veriler benzer sıcaklık ve anomali durumlarda uydulardan elde edilebiliyor. Fakat şöyle bir sorun var, bu bilgiler sadece bilim adamları arasında dolaşıyor ve hiçbir devlet kurumu bunları kullanmak istemiyor açıklamasını yapıyor. Afganistan'a gidiyoruz. Foreign Policy'de şu haber paylaşılmış. Kabil'deki diplomatik varlığını sonlandıran Suudi Arabistan bunu neden yaptı şeklinde sorgulanırken, Taliban'la İran rejiminin yakınlaşmasının Suudi Arabistan'ı rahatsız ettiği belirtiliyor.
Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan resmi açıklama yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri yaptığı son hamlelerle Çin'in imajını lekelemeye çalışıyor. Bunlar siyasi bir manipülasyondur. Amerika bir an önce bundan vazgeçmelidir açıklaması yapıldı. The Times'a göre Rus ordusu doksan metreden biraz daha fazla ilerlemek için iki bin askerini kaybediyor cümlesi kullanılmış. Özellikle dostlar savaş zamanında İngiliz medyası Ukrayna'yı yoğun bir şekilde desteklerken genellikle bu tarz haberler İngiliz medyasında da servis ediliyor. Pakistanlı Müslümanlar Karachi kentinde bulunan Yeni Memon Mescidinde Cuma namazı kıldı. Cuma namazının ardından Karachi kentinde Türkiye'deki depremzedeler için dualar edilmiş durumda. Buradan da dostlar görüntüleri görmektesiniz. Sadece Pakistan değil birçok noktada dostlar bu tarz görüntüler servis edilmiş. Hepsini tek tek aktarmayacağız. Bakü'ye gidiyoruz. Bakü'de dostlar Türkiye'deki depremzedeler için saygı duruşunda bulunuldu. Azerbaycan Milli Meclisi'nde dostlar hayatını kaybedenlerin anıldığı yönünde de bölgeden görüntü paylaşılıyor. Sabah saatlerinde Kazakistan'ın Türkiye'ye yeni yardımlar yolladığını söylemiştik. Buradan gelen yardımların Gaziantep Havalimanı indiği duyuruldu. Pistteki uçağı Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Yerbekulan Sapiyev karşıladı. Çavuşoğlu ve Sapiyev bir araya gelirken Kazak hükümetine teşekkür edildi. Kazakistan böylelikle dostlar Türkiye'ye bir milyon euro değerinde ekipmanı da yollamış oldu. Şu notu düşelim. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev hükümete Türkiye'ye bir milyon dolar değerinde acil destek sağlama ve ardından ek insani yardım yollama talimatı vermişti. Bu doğrultuda seferler devam ediyor. Bir diğer haber, İrlanda Dışişleri Bakanlığı'na bağlı yardım kuruluşu tarafından stoklardan yüz on ton tutarında ve sekiz yüz bin euro değerinde yedi yüz çadır, dokuz bin termal battaniye, üç bin güneş enerjili lamba, üç bin hijyen seti, üç bin mutfak seti ve üç bin su bidonu bağışının yapıldığı haberlerde günün önemli gelişmelerinden bir tanesi. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.